Kinoa doku olarak ince bulgura benzer ancak tahıl değil bir tohumdur ve gluten içermez. Kinoanın glisemik indeksi düşük, lif oranı yüksektir, sizi uzun süre tok tutar ve çok sağlıklıdır. Kinoa ile kısır malzemelerini kullanarak benzer tatta ve glutensiz kısır da yapabilirsiniz. Ama biz bugün kinoa ile salata yapacağız. Kinoa esmer pirinçten iki kat daha fazla protein, üç dört kat daha fazla demir, kalsiyum, fosfor gibi besin değerleri içerir. Benzer miktarda kalori içerirler ancak ithal olduğu için kinoa esmer pirinçten daha pahalıdır. Kinoa en çok beyaz, siyah ve kırmızı renklerde bulunuyor. Bugün sizin için beyaz kinoadan e, salata yapacağız.